Fenerbahçe iki stoper, iki iyi stoper almak istiyor ve bir sol bek almak istiyor. Defansı adeta baştan yazmayı planlıyor Fenerbahçe. Çünkü Oosterwolde'nin sakatlığı, Becao'nun sakatlığı Fenerbahçe'nin ciddi elini zayıflattı. Burada stopere çok ciddi rakamlar ayrılacak. Sadece Danso değil, Danso dışında da isimler var. Sol bekte de var 2-3 isim. Brezilya pazarında özellikle. Ve Talisca eklendiğinde Fenerbahçe 30-40 milyon euro, belki daha fazla oyunculara ödenecek rakamla beraber çok ciddi bir Haziran tadında, adeta şu an havalar gibi. Ocak'ta böyle havaları görmedik hiç ama transfer de öyle. Transferin havası da sıcak. O yüzden Haziran görünümlü Ocak yaşıyoruz adeta futbolda da. Fenerbahçe ve Galatasaray için söyleyebilirim. Özellikle Fenerbahçe için. Çünkü ısıtır ve Mayıs için Ocak'ta ısınmanız gerekir.
Ocak ısıtır.
Ama şu var Erbatur. Geçen sene Fenerbahçe yine Ocak ayında kimleri almıştı hatırlayalım.
Kimleri?
Çağlar ve Bonucci.
Doğru.
Şimdi bu bize bir şey anlatmalı. Fenerbahçe'nin kadro sirkülasyonu çok hızlı değişiyor. Ve lig içerisinde de ilk yarı Mourinho stoperler konusunda sakatlık olmasa dahi Oosterwolde ve Becao sakatlanmasaydı yine değiştirecek. Burada bir değişimin alışkanlık haline geldiği bir durum var. Şimdi burada oyun istikrarından bahsetmek çok zor. Ama kaliteli transfer yaptığınızda değiştirmeden onları deneyip merkezi iyi bir şekilde, istikrarlı bir şekilde kapattığınızda Türkiye Ligi şey bir lig değil. Hani kaliteli oyuncu gelir, burada Ocak'ta gelir, Şubat'ta öyle bir oynamaya başlar ki kaliteli oyuncu size Talisca gibi size Mayıs'a kadar iş yapar ve umduğunuzdan fazlasını verir. Ama bu biraz takımla alakalı. Sadece Talisca'ya yüklenmek o yüzden doğru değil. Ama Talisca da sadece bu sezonun transferi değil.
Güzel.
Herkesin baktığı nokta biraz orada eksik. Çünkü Talisca'ya uzun bir sözleşme yapılacak. Ve dolayısıyla Talisca'ya seneye sol öne Talisca ile uyumlu bir oyuncu, sağ öne Talisca ile uyumlu, önüne Talisca ile arkasına Talisca merkezli bir takım yaparsanız kazanırsınız zaten.
Ama bak o yüzden bunu...
Biraz bence o orada doğru yolda Fenerbahçe.
Ama bir yandan bu yüzden deminki isimleri sorarak, <laughs> okuyarak sordum. Çünkü bu isimler geldiklerinde anında da etki ettiler. Tamam, senin dediğin tabii ki bir planlamadır ama bazen ekstra performanslar görürsünüz bu şekilde.
Doğru ama Drogba ile Sneijder'in geldiği kadro da iyi bir kadroydu.
Tabii.
Yani orada Selçuklar, Melo'lar, Muslera'lar, Riera'lar olmasaydı olmazdı.
Dur, sonra konuşacağız.
Tamam.
Bir noktalı virgül koy lütfen. Evren, kusura bakma, demin sana noktalı virgül eklemiştim.
Estağfurullah.
Ekle.
Transfer konusundan bahsediyorduk. Bu alışkanlığa dönüşürse eğer Kadro istikrarı Fenerbahçe'nin başarıya yaklaşma ihtimali daha yükselir diye yorumluyorum. Çünkü
Ben de demiştim ki anlık etki göremez. Bazen de istersin çünkü.
Ernst'ten en son bahsetmiştik.
Evet, Ernst'ten.
O ya tarihte çok nadir o tarz örnekler. Normalde
Nobre de öyleydi değil mi? Nobre de öyle bir etki
Mert Nobre tabii devre arası.
orada da Fenerbahçe'nin kadrosu.
Beşiktaş'ın şampiyonluğuna mal olmuştu sevgili Nobre.
Evet, çok geriden gelmişti Fenerbahçe. Şimdi bu
Bu arada sürekli programları izliyor. Dün de dahil oldu, mesajlar yazdı falan.
yaptı.
evet geçen gün de mesaj atmıştı Mert Nobre.
Selam olsun.
Çok
Tabii İbrahim zaten şey ya, Ernst de Yusuf beraber gelmişti.
evet. Hatta Yusuf Trabzonspor'a gidecekti. Ersun Yanal Yusuf'a çok da kırgındır o açıdan. Yani büyük bir kırgınlık değil de bir serzenişi olur hep.
Evet. Kamptan dönüyor çünkü.
Yani bize gelseydi biz şampiyonduk.
Taçsız kral diyebilir miyiz Yusuf için de?
Müthiş bir oyuncuydu ya.
Olarak.
Ya bu yeteneğin ülke futboluna karşılığını almadığını düşünüyorum mesela.
Ama o şampiyonluk tarihe imza olarak geçmiştir mesela.
Kesinlikle. Bak hala bahsediyorsak
Kesinlikle.
Tabii.
hafızamızda kalmıştır. Fenerbahçe'nin ise bu tarz dokunuşlara tabii ki ihtiyacı var. Talisca da bu saydığımız tarihteki önemli dönemeçleri alan isimlerden bir tanesi olması lazım. Aksi halde ilk yarı diyebileceğimiz ilk yarı performansıyla Fenerbahçe aynı ortalamada giderse zaten çok zor. Taraftar da bunun farkında.
Hı hı.
Ekstra bir şeyler lazım. Bu Talisca'nın gelişindeki havayla olabilir. Bu Galatasaray'ın sürpriz puan kaybıyla Fenerbahçe'nin kazandığı bir haftayla olabilir. Bu Kadıköy'deki özellikle rakiplerin daha rahat hareket ettiği dönemi yaşıyoruz. Rahat hareket etmemelerini sağlamakla ve bu yönde bir oyun tercihiyle olabilir. Çünkü Mourinho'nun oyununa baktığımızda rakipten uzak, topa uzak, kompakt olarak bekleyen ve taraftarı çok heyecanlandırmayan bir oyun çeşidi olduğunu görüyoruz. Burada değişimler gerekiyor. Ve burada da Mourinho bir şekilde tabii ki sonuca gidiyor ama aradaki 8 puan farkı ani, yani şok etkisiyle ya oyun değişecek ya da 3-4 oyuncu ciddi anlamda katkı verip bir anda monte olacaklar. Oraya sirayet eden 2-3 mevcut oyuncunun da yükselmesini yaşayacağız. Aksi halde hani normal şartlar altında çok zor. Ekstra şeyler gerekiyor ve yabancı hakem konusu da mesela sıkça konuşuldu. Onun da ben çok olumlu olduğunu düşünüyorum VAR'daki yabancı hakemin.
Onu birazdan konuşalım Evren.
Onu da belirteyim çünkü Sayın Ali Koç'un açıklamaları dün ciddi yankı yaptı.
Birazdan vereceğiz, o yüzden orada konuşalım istersen.
Yani saha içindeki durumu ben bir şekil şok etkisi, transfer ve ekstra performans ve Mourinho'nun oyun değişikliğiyle, oyuncu değil oyun değişikliğiyle olabileceğini düşünüyorum.
Peki Evren birkaç aslında dala da ayırdı sevgili Fatih abi ama diğer sorudan başlayacağım tekrar aynı yerden. Senin de fikrini merak ediyorum çünkü. Bu bahsettiğimiz efsane ara transfer oyuncu etkileri gibi bir oyuncu etkisi Talisca'dan bekler miyiz? Yoksa aradan geçmiş 7 sene aynı Talisca'yı görmez miyiz? Sen nasıl bakıyorsun? Evren'in dediği gibi oyun değişmeden ne olursa olsun fark etmez mi?
Szymański bir kaç kişilik oynuyordu? Koşu yapı. 1,5 kişilik mi? 2 mi?
Geçen sene iyiydi bence Szymański.
İyiydi. Ama orada kaçırılan bir şey var. Fenerbahçe geçen sene, hadi Szymański'yi yarım sayalım ben. Hani 1,5 demeyeyim, 2 demeyeyim.
1,5 porsiyon diyeyim. Diğer tarafta işin diğer tarafında Fenerbahçe iki tane iki kişilik oynayan oyuncusunu kaybetti. Bence kullanamadı.
Fred,
Biri Ferdi.
İrfan Can.
Ferdi, Fred,
İrfan, Oosterwolde de
Hem savunma vazifelerini yapıyordu hem de geçiş oyununda topla ilişkisi çok iyiydi. Bu bir. İki, İsmail. Yani İsmail'in sakatlıkları oldu vesaire falan. Kabul ediyorum ama Amrabat bir tek görevi iyi yapıyor. 6 numarada iyi. Ama İsmail hem 6'yı yapıyordu, hem 8'i yapıyordu, hem de bu geçiş oyunda önde baskıyı inanılmaz yapıyordu.
hemşire.
Maç ortalaması 23-20'nin altına hiç düştüğünü görmedim. Rakibe baskı, topa baskı.
Mourinho'nun oyununda o yok işte Fatih abi. Fred'in ortalama pozisyonu geçen yıl rakip kaleye daha yakınken bu sene kendi kalesine yakın.
Tabii. Doğru.
Mesele o. Szymański ceza sahasında bulunma, vakit geçirme süresi daha fazlayken bu sene ikinci bölge oyuncusu. O yüzden diyorum ki Talisca eğer oyunu değiştirirse Mourinho, Talisca'dan verim alırsın.
Ben de diyorum ki tamam. Ben de sana diyorum ki Talisca ile oyunu değiştirmek zorunda kalırsın.
Evet.
Çünkü Talisca'ya kement atamazsın. Szymański'yi atarsın. Onu anlatıyorum.
Aynen öyle.
O yüzden tabii aynı.
İşte aynı şeyi söylüyorum.
Ama işte bu sen kement dedim, ben pranga diyeyim. O zaman şuna mı çıkıyoruz? Yani Fenerbahçe yıldızlardan kurulu bir takım. Ofansif oynamayı isteyen bir takım. Çünkü her yetenekli oyuncu, her topla ilişkisi iyi olan oyuncu önde oynamayı, hücum oynamayı ister, gol atmayı ister.
Doğru.
O zaman siz Fenerbahçe'ye pranga vurmayacaksınız, birazcık açacaksınız.
Katılıyorum.
Biraz gevşeteceksiniz. Oyun takımın ileride biraz kendi ruhuyla, kendi coşkusuyla oynamasını isteyeceksiniz.
İşte bu da kaliteli stoperle olur. Bu da önde oynamak istiyorsanız hem hızlı, hem atlet, hem ayağı iyi stoperle olur. O yüzden Talisca derken iki stopere bağlı dememin sebebi bu. İki stoperiniz iyi olursa Talisca size önde verim sağlar.
Çağlar Djiku ile olmaz mı bu?
Ama hem geriye yaslanacaksınız hem Talisca orada olacak. O zaman yazık günah Amrabat'la Fred'e ortada.
Çağlar Djiku ile olmaz mı bu?
Bence olur.
Çok zor. Hayır, çünkü bulundukları yer <coughs> Çağlar'la Djiku'nun, yani onlar kendini geri atıyorlar. Djiku tamam öne doğru oynamayı seviyor da Çağlar genelde kendini geriye yaslamak isteyen derinde iyi Çağlar artık.
Oynuyor. Evet.
Eskiden Altınordu'dan çıktıktan sonra öne doğru oynayan Leicester'da İngiltere Premier Lig'de yılın karmasına seçilmesi üçlünün sol stoper olarak oynadığında, arkasında 40 metre boşluk bırakarak oynadığında Çağlar seçildi.
Öndeydi.
Ama o günden bugüne Çağlar da değişti.
Ben
Çağlar artık geriye yaslanık oynuyor.
temel problemin ne olduğunu düşünüyorum biliyor musun? Becao, Çağlar, Djiku, yani bunlar iyi oyuncular arkadaşlar.
Tabii ki.
Yani tamam, Çağlar'ın bazen dağınıklığı oluyor. Hani biraz gereğinden fazla oynamaya çalışıyor. Orantısız katkı sağlamaya çalışıyor. Biraz daha sakin kalmalı, kendi alanında bulması başka bir çözüm olabilir. O farklı bir şey. Ama Fenerbahçe'deki en büyük problem yardımlaşma. Yani bir pozisyonda iki hocalar modern futbolun en büyük gereğidir. İki oyuncunun pozisyon alması lazım. Yani ya kendini gösterecek, kademede ve hücumda iki oyuncunun top halindeki oyuncuyu desteklemesi lazım. Görünmeyen oyun. Yani oyuncuya oyun konforu sağlaması lazım. Veya da savunmadayken onun önünü kapatacak Bir destek vermesi lazım. Fenerbahçe'de bu yok. Fenerbahçe herkes kendi bireysel oyununu oynuyor. Burada evet
Statik oynuyorlar. Duran.
Çok haklı.
stoperler bu kadar gol kaçırıyorsa, orta saha bu kadar hata yapıyorsa şöyle anlatayım. Szymański'nin hangi maçtaydı? İleriden gelip savunma hattına kadar koşup 70 kilometre 70'de koştuktan sonra kestiği bir pozisyon var.
Sezon başıydı. Sezon başıydı. Sezon.
Herkes vesaire. İşte bu birbirinin eksiğini, birbirinin açığını kapatmaktır. Takım olma dediğimiz kavram budur.
Tamam.
Yoksa Fenerbahçe oyuncuları BK olsun mesela bu oyuncuları tamamlayacak, birbirlerinin açığını kapatacak. Aman ben kendine değil de takım oynayacak. Arkadaşımdan 2'ye 1 yakaladığı zaman ikinci isim olacak. İki kişi varsa üçüncü isim olacak. Bunu yapabildiği ölçüde Fenerbahçe bu sorunları aşabilir.
Bir de sadece futbola